Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kafa topu oynuyoruz. Ama bu sefer Q7 Rico hesabındayız arkadaşlar. Hesapta bütün her şey var bakın. Gördünüz mü? Galaxy var. 60 70 falan elması var. 44. seviye. Şu an arkadaşlar bugün de maçın oyuncusu oynayacağız. Gök muhafızdan bir kart düşürmeye çalışacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Bana şans dileyin. Arkadaşlar ben bir tane taktik biliyorum. Şöyle bir şey yapacağım bakın. Durun. Durun arkadaşlar. Şöyle bir taktik biliyorum. Arkadaşlar bakın. Şöyle bakın. Yukarı çıkıyorum. Basıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim ben size. Bakın. Böyle bu çıktı. Bu çıktı. Ve şimdi baraj oyunu arkadaşlar. Buradan bir tane kostüm paketi düşürelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Kazı kazan geldi. Olsun. 2 elmas geldi arkadaşlar. 3 elmas. Basamadım arkadaşlar. Bir tane kariyer bileti. Bir tane daha kariyer bileti. Ve bir tane de bu. Şimdi arkadaşlar buradan düşürdük mü? Ve düşüremedik arkadaşlar. Olsun. Şu an hiç kırmızıya yakalanmadım. 6 elmas. Para. Durun arkadaşlar. Ters yön arkadaşlar. Uy, enerji şeyi. Karakter paketi arkadaşlar. Kazı kazan arkadaşlar. 14 elmas arkadaşlar. Durun arkadaşlar bir dakika. Bir video şöyle bir kalsın arkadaşlar. Ya da kalmasın arkadaşlar. Aç. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar kırmızı karta yakalandım. Devam etmek için reklam izleyeceğim. 29 saniye. Siz şunu izleyin bari. Adamlar nasıl oynuyor. Siz izleyene kadar arkadaşlar şu kalana kadar ben dayıma bir şey söyleyeceğim. Dayı 24 adıma kadar gelemedim ama böyle 18. ya da 19. adımda kırmızı kart yedim. Ama elmassız. Devam ediyoruz. Açık açık. Ve arkadaşlar geldim. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bu taktik çok iyi işe yarıyor arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Hop açtım. 15 elmas arkadaşlar. 7 elmas.
Nadir paket arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane daha basacağım, sonra ayrılacağım. 14 elmas arkadaşlar. Bakıyorum. Bir tane daha basacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi ayrılıyoruz. Arkadaşlar ayrılalım. Şöyle basalım. Şimdi arkadaşlar. Şunları açıyorum arkadaşlar. Sihirdar geldi arkadaşlar. Bakın. Bakın sihirdar geldi bir de. Şu sihirdarı tamamlarsak güzel olur. Nadir paketi bir tane daha açıyorum. Yine sihirdar geldi arkadaşlar. Şu sihirdarı tamamlayalım da işimiz biz. Buradan 4 elmasımızı daha aldık. Çok şanslı gidiyoruz bugün. Buradan yine sihirdar, Galaksar falan geldi arkadaşlar. Bir de Galaksar ve Büyük Şef var arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle girelim. Sıradan paket. Arkadaşlar bunu ben sizin için hızlı açıyorum. Elmas kapacak mıyız buradan? Yok. Şimdi arkadaşlar bir dakika, bir kariyere bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir kariyer... Aa. Arkadaşlar olmuyor. Bakın. Şunu alacağız ama bakın yakında. Dönün arkadaşlar şimdi. Maçın oyuncusuna bir dayıma sorup geliyorum arkadaşlar. Durun bekleyin bir. Birazcık bekleyin. Arkadaşlar. Birazcık bekleyin. Arkadaşlar. Bekleyin. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Ve giriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Girdim şu an. Arkadaşlar durun durun. Bir elmas. Zıplayamadım bu sefer. Yine de bu kadar, bunu hep iki elmas. Buzlama. Para. Hadi be. Kırmızı kart çıktı arkadaşlar. Basıyorum. Büyük top. Kostüm paketi arkadaşlar. 15. adıma kadar gideceğim arkadaşlar. Pes etmek yok arkadaşlar. Başımız döndü.
Falan filan ama ben buradan bir gök muhafız çıkartamıyorum. Son basışım olacak bu. Hadi bakayım. Ve 8 elmas arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu da toplayalım arkadaşlar. Şöyle 27 elmas. Kostüm paketi. Ve bu kadar. Ve kostüm paketinden biraz açıyorum. Ve elmas beyaz forma. Buradan aldık para. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Sihirler çıktı bakayım. 89 oldu arkadaşlar. Ve bitti arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.